Emtia piyasalarında, ticari tarifelerin küresel enflasyonist baskıları artırabileceğine dair endişeler gündemdeki yerini korurken, Amerika Birleşik Devletleri'nin izlediği korumacı ticaret politikalarındaki ılımlı hava fiyatlar üzerinde etkili oldu. Amerika Birleşik Devletleri merkezli Citi Research gelecek üç ay için altın fiyat hedefini ons başına üç bin iki yüz dolardan üç bin beş yüz dolara yükselttiğini, Avustralya merkezli A N Z yıl sonu altın fiyatı tahminini ons başına üç bin altı yüz dolara, altı aylık tahminini daha önceki üç bin iki yüz dolardan üç bin beş yüz dolara çıkardığını açıkladı. Emtia piyasalarında güvenli liman arayışı hedefleri arttırdı. Karşılıklılık esaslı tarifelerin yarı iletken ve bazı teknoloji ürünlerine uygulanmayacağının açıklanmasının ardından hafta başında artan risk iştahı, takip eden gelişmeler ışığında belirli ölçüde azaldı. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, F E D, Başkanı Jerome Powell, yaptığı açıklamada, şu ana kadar açıklanan tarife artışlarının seviyesi beklenenden çok daha büyük. Aynı durumun ekonomik etkiler için de geçerli olması muhtemel. Bu etkiler arasında daha yüksek enflasyon ve daha yavaş büyüme yer alacaktır ifadelerini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ise Powell'e yönelik, gidecek, eğer görevden ayrılmasını istersem ayrılır. İşini yaptığını sanmıyorum. Her zaman çok geç kalıyor. Biraz yavaş ve ondan memnun değilim. Eğer gitmesini istersem, inanın bana hemen gider, söylemlerinde bulundu. Powell'ın siyaset yaptığını öne süren Trump, faiz oranlarının düşmesi gerektiğini savundu. Tarifelerin küresel ekonomiye olası etkilerinin değerlendirildiği bu dönemde Trump'ın F E D Başkanı Powell'e hedef alan açıklamaları, bir süredir geride duran Fed'de Trump uyuşmazlıklarına duyulan endişeleri yeniden gündeme taşıdı. Öte yandan Uluslararası Para Fonu, I M F, Başkanı Kristalina Georgieva, gelecek hafta yayımlanacak Dünya Ekonomik Görünüm raporundaki yeni ekonomik büyüme tahminlerinde önemli aşağı yönlü revizyonlar olacağını ancak resesyon öngörülmediğini dile getirdi. Dünyanın en büyük iki ekonomisi arasındaki tarifelere dayalı ticaret savaşı fiyatlar üzerinde etkili olurken, artan gerginlik ve küresel büyüme endişeleri güvenli liman talebini destekledi. Amerika Birleşik Devletleri Merkezli Citi Research, yayımlandığı raporda, Çinli sigorta şirketlerinden gelen yeni alımlar ve tarife riskleriyle piyasa zayıflığı ortamında artan güvenli liman talebi nedeniyle gelecek üç ay için altın fiyat hedefini ons başına üç bin iki yüz dolardan üç bin beş yüz dolara yükselttiğini açıkladı. Banka, Çin'in on sigorta şirketine toplam varlıklarının yüzde birine kadar altına yatırım yapma izni vermesinin, yıllık yaklaşık iki yüz elli beş tonluk bir talep yaratabileceğini belirtti. Avustralya merkezli çok uluslu banka ve finansal hizmetler şirketi A N Z'de yayımlandığı raporda, yıl sonu altın fiyatı tahminini ons başına üç bin altı yüz dolara yükselttiğini, altı aylık tahminini ise daha önceki üç bin iki yüz dolardan üç bin beş yüz dolara çıkardığını duyurdu. A N Z'nin raporunda, daha derin bir resesyon riskinin artması, jeopolitik ortamda yeni bir değişim, küresel tedarik zincirlerinde yaşanan aksamalar, artan enflasyon endişeleri ve değişen faiz görünümü, altının öngörülebilir gelecekte güçlü bir zeminde kalacağını gösteriyor İfadeleri kullanıldı. Washington merkezli Uluslararası Sektör Derneği Silver Institute tarafından yayımlanan rapora göre de iki bin yirmi beşte küresel gümüş arz açığının yüzde yirmi bir azalarak yüz on yedi virgül altı milyon ons seviyesine gerilemesi bekleniyor. Bu düşüşte talepte yüzde bir oranında azalma ve toplam arzda yüzde ikilik artış etkili olacak. Takı, elektronik, elektrikli araçlar ve güneş panellerinin yanı sıra yatırım aracı olarak da kullanılan gümüş, art arda beşinci yılında da yapısal bir piyasa açığıyla karşı karşıya kalacak. Silver Institute adına danışmanlık firması Metals Focus tarafından hazırlanan yıllık raporda, sanayi kaynaklı toplam gümüş talebinin iki bin yirmi dörtte ulaşılan altı yüz seksen virgül beş milyon onsluk rekor seviyenin ardından bu yıl sabit kalmasının beklendiği, buna karşın takı ve gümüş eşya talebinde düşüş öngörüldüğü belirtildi. Bu gelişmelerin etkisiyle ons bazında fiyatlar, paladyumda yüzde beş, platinde yüzde iki virgül yedi, altında yüzde iki virgül üç ve gümüşte yüzde sıfır virgül dört arttı. Baz metaller, açıklanan makroekonomik veriler ve Trump'ın ılımlı tarife yaklaşımlarıyla karışık bir seyir izlerken, Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanan veriler sonrasında inşaat sektöründeki yavaşlama beklentileriyle sektörde kullanılan alüminyum ve çinkoda değer kaybı yaşandı. Ekonomi sağlığının bir göstergesi olarak kabul edilen bakırda da tarife belirsizlikleri fiyatlar üzerinde etkisini sürdürüyor. Piyasalar, hem küresel imalat faaliyetlerine yönelik genel tarife tehdidini, hem de Amerika Birleşik Devletleri'nin bakır ithalatına uyguladığı özel tarifeleri aynı anda fiyatlamaya çalışıyor. Citi, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın son haftalarda tarifelere yönelik daha ılımlı bir tutum sergilemesini gerekçe göstererek, bakır için üç aylık fiyat hedefini ton başına sekiz bin dolardan sekiz bin sekiz yüz dolara yükseltti. Banka, gelecek üç ayda düşüş riskinin azaldığını, Çin'den gelen beklenmedik güçlü alımlarla Amerika Birleşik Devletleri'nde hurda bakır stoklarının artmasına bağlı olarak hurda piyasasında süregelen daralmanın etkili olduğunu kaydetti. Citi'nin yayınladığı raporda, bu faktörlerin tümü, iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde daha kademeli bir fiyat düşüşüne işaret ediyor. Önceden beklediğimiz hızlı ve derin yatırımcı satışlarına kıyasla daha yumuşak bir seyir öngörüyoruz. Fonlar hala net olarak yükseliş pozisyonunda ifadeleri yer aldı. Baz metallerde tezgah üstü piyasada bu hafta fiyatlar libre bazında bakırda yüzde üç virgül beş, nikelde yüzde dört virgül elli üç ve kurşunda yüzde sıfır virgül beş artarken, alüminyumda yüzde sıfır virgül sekiz ve çinkoda yüzde iki virgül dört azaldı. Petrol fiyatlarında da Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin ticaret tarifelerini ertelemesi, dünyanın en çok petrol ithal eden ülkesi Çin'de petrol talebinin toparlandığına işaret eden veriler ve İran'daki gelişmeler etkili oldu. Beyaz Saray Ulusal Ekonomi Konseyi Direktörü Kevin Hassett de tarife müzakerelerinde çok iyi anlaşma teklifleri aldıklarına değinerek, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu yıl yüzde yüz ihtimalle resesyona girmeyeceğini dile getirdi. Amerika Birleşik Devletleri'nde resesyon endişelerinin hafiflemesi, dünyanın en çok petrol tüketen ülkesinin talep görünümünü olumlu yönde etkileyerek fiyatları artırıyor. Çin'in petrol ithalatında toparlanmaya işaret eden veriler de, ülkede talebin arttığı öngörülerini güçlendirerek fiyatları destekliyor. Çin Gümrükler Genel İdaresi'nin açıkladığı verilere göre, ülkenin ham petrol ithalatı Mart'ta günlük on iki milyon varili aşarak Ağustos iki bin yirmi üçten bu yana en yüksek seviyesini kaydetti. Bu artışın, yılın başında Amerika Birleşik Devletleri yaptırımları nedeniyle düşen İran ve Rus petrol akışlarının toparlanmasından kaynaklandığı belirtildi. Bunun yanı sıra Petrol İhraç Eden Ülkeler Örgütü'nün, OPEC, ham petrol üretiminin düştüğüne ilişkin veri akışı da piyasa oyuncularının arz endişelerini besleyerek fiyatları yukarı çekti. Analistler, fiyatlardaki yükselişte, Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin İran'a yönelik yeni yaptırımlarının küresel petrol arzını sekteye uğratacağına dair endişelerin etkili olduğunu ifade etti. Doğal gaz fiyatlarında ise Amerika Birleşik Devletleri'nde üretimin rekor seviyeye ulaşması ve buna ek olarak sıcak hava tahminleri nedeniyle ısıtma talebinin düşeceği beklentisiyle düşüş yaşandı. Bununla analistler, sıvılaştırılmış doğal gaz, L N G, ihracat talebinin yüksek olmasına rağmen Avrupa'nın depolarının dolu olması nedeniyle küresel arzın yeterli olduğunu kaydetti. Bu gelişmelerle bu hafta Brent petrolün varil fiyatı yüzde dört virgül iki artarken, New York Ticaret Borsası'nda işlem gören doğalgazın İngiliz termal birimi, B M O, cinsinden fiyatı da yüzde sekiz virgül yedi değer kaybetti. Tarım emtia fiyatlarında karışık bir seyir izlenirken, yatırımcıların odağına tarife gelişmeleri ve yerleşti. Çin devletine ait gıda grubu COFCO International, Brezilya'da dünyanın en büyük ihracat liman terminalini inşa ederken, yapılan açıklamada firmanın Brezilya'da işe alım yaptığı duyuruldu. Bu gelişme, Brezilya'dan Çin'e soya fasulyesi gibi tarım ürünlerinin satışını artırma eğilimini destekliyor. Öte yandan, Arjantin'in Buenos Aires Tahıl Borsası, halihazırda rekor düzeyde buğday hasadı öngördüğünü belirtti. Beyaz Saray ise yaptığı açıklamada, Çin ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ticaret savaşı devam ederken düşük fiyatlar ve yüksek stoklarla karşı karşıya kalan çiftçiler için destek önlemlerinin değerlendirildiğini bildirdi. Beyaz Saray Sözcüsü Karoline Leavitt, basın toplantısında destek önlemleri değerlendiriliyor. Tarım Bakanı'nın bu konuyu başkanla görüştüğünü biliyorum ve tekrar ediyorum. Konu gündemde, dedi. Bu gelişmelerle bu hafta Chicago Ticaret Borsası'nda kilo başına fiyatlar soya fasulyesinde yüzde sıfır virgül altı, Mısır'da yüzde bir virgül üç, pirinçte yüzde sıfır virgül üç ve buğdayda yüzde bir virgül beş azaldı. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nde faaliyet gösteren emtia borsası Intercontinental Exchange'te libre bazında fiyatlar, şekerde yüzde sıfır virgül üç azalırken, kahvede yüzde beş virgül yedi, pamukta yüzde sıfır virgül iki yükseldi. Kakaonun ton başına fiyatı ise arz endişeleriyle haftayı yüzde iki azalışla tamamladı.